ALİ KARAHASANOĞLU. Biden hayranı bizim yalakalara bir sürprizim var. Tayyip Erdoğan kıskançlığı sadece zıt kardeşler İYİ Parti ile HDP'yi değil. Sadece 28 Şubat mağduruyum, eşim başörtüsü sebebiyle haksızlığa uğramıştı diyen Ahmet Davutoğlu'yla 28 Şubat'ın zalimi CHP'yi değil. Sadece bunların içinde hangisi Türk deyip çarşaflı İranlı diplomat eşleriyle Ali Babacan'ın başörtülü eşinin fotoğraflarını birlikte yayınlayıp aralarında bir fark yok imasında bulunarak eşine hakaret edilmek istenilen Ali Babacan'la ülkenin despot oligarklarını değil. Sadece Sivas'ı yakan Temel Karamollaoğlu diye düne kadar küfredilen SP Genel Başkanı'yla ona küfreden CHP'nin Alevilerini değil. Sadece Mısır'ın, Birleşik Arap Emirlikleri'nin, Suud'un İsrail'le yan yana gelip ortaklaşa hareket etmesiyle değil. Tayyip Erdoğan'a karşı Türkiye içinde ve Türkiye dışında ne kadar karşıtı varsa hepsi bir araya gelerek yetmedi. Şimdi Tayyip Erdoğan karşıtları arasında kim daha sert karşıtsa ona yağcılık yapma furyasıyla da zirveye taşınan bir karşıtlık paranoyası başlatıldı. Somut örneği ne? ABD seçimleri. Trump, Tayyip Erdoğan'a yönelik saygısız ifadeler içeren bir mektup yazınca Trump'tan yana tavır takınan bizim ulusalcı medyamız, Trump'ın mektubu üzerinden ne oldu ne oldu, asın liderimize bakın, Trump ona nasıl hakaret etmiş diyerek kendi ülkesinin Cumhurbaşkanlığı itibarsızlaştırmaya çalışanlar. Neredeyse Trump'ın kapısına gidip Tayyip Erdoğan'a nasıl da nezaket dışı ifadeler kullandınız, çok teşekkür ederiz diyerek eli öpmeye hazırlananlar. Hemen sonrasında Trump'ın yakın çalışma arkadaşlarının Erdoğan'la yakınlığı çok gelişmiş durumdaydı. Birbirleriyle çok iyi anlaşıyorlardı. Trump Erdoğan'la iyi anlaştığı için onun lehine birçok karar aldı. Türkiye'ye yönelik yaptırımlar kararında Senato'ya karşı direndi yorumları ortaya çıkınca bir de Trump'ın rakibi Biden'ın hayatı boyunca hep Türkiye karşıtı uygulamalara destek verdiği kronolojik olarak listelenince Trump seçimi kazanırsa Tayyip Erdoğan'la iyi anlaştığından bize malzeme çıkmaz. Ama Türkiye düşmanı Biden kazanırsa aslında Türkiye aleyhinde kararlar alacak ama olsun. Türkiye zarar görecek olsa bile aslında bu zararlar Tayyip Erdoğan'ın hanesine yazılacak. Biden'la Erdoğan bir kavgaya tutuşursa oh yeme de yanında yat. Keyfimize kimse bir şey diyemez düşüncesine kapılarak düne kadar Tayyip Erdoğan'a hakaret etti, niye bir şey demiyorsunuz çıkışlarıyla hedef gösterdikleri ama alttan alta Aslan Trump dedikleri ABD Başkanı yerine şimdi birdenbire Biden'cı oluverdiler. Adamın Türkiye düşmanı olduğunu kendileri ifşa ediyor. Ta 1974'te Barış Harekatımız sırasındaki ABD ambargosunun organizatörlerinden birisi olduğunu kendileri anlatıyor.
Ama Trump'ın Türkiye aleyhtarı gel-git akıl hareketlerini yeterli bulmamış olacaklar ki şimdi Biden'ın ABD başkanlığına seçilmesini arzu ediyorlar. Biden seçilsin ki Tayyip Erdoğan'ı köşeye sıkıştırsın modunda söylemler geliştiriyorlar. Ama ben onlara bir sürpriz yapayım. Benim için Trump'la Biden arasında hiçbir fark yok ama Clinton'la Trump arasında tercihte bulunamadığım gibi al birini vur ötekine bakış açımı Trump'la Biden arasında tercih yaparak değiştirmem için de bir sebep olmadığını söyleyip Erdoğan'ın karşıtlarına sürprizimi açıklayayım. Biden'ın Tayyip Erdoğan'a karşı Trump'a göre daha sert politika izleyeceği sanılıyor ya. En azından öyle umuluyor ya. Geçmişteki olaylardan bunun iz düşümlerinin listesi çıkarılıyor ya. O listeye alınmayan bir olayı aktarıp gelişmelerin farklı yönde ilerleme ihtimalini de hatırlatmış olayım. O olay Biden'ın başkan yardımcısı sıfatıyla 2014'te Türkiye'yi IŞİD'e yardım etmekle suçlaması. Harvard Üniversitesi'nde yaptığı bir konuşmada Türkiye'nin Suriye'deki muhalefeti desteklerken terör örgütlerine de yardım ettiği şeklindeki imasında Biden şunları söylemişti. IŞİD Irak'tan atılan El-Kaide'ydi ama Suriye'de kendine alan buldu ve yeniden güçlendi. Biz müttefiklerimizi, Türkiye'yi de kastediyor, yardımları kesmesi konusunda ikna edemedik. Erdoğan eski dostumdur. Bana bir görüşmemizde haklıymışsın, çok fazla insanın sınırdan geçmesine izin vermişiz dedi. Şimdi Türkiye sınırı kapatmaya çalışıyor. Biden'ın bu sözlerine karşı hemen aynı gün Tayyip Erdoğan şu cevabı vermişti. Bakın bu konuda eğer Biden bu tür ifadeler kullandıysa benim için tarih olur. Sayın Biden eğer Harvard'da böyle bir şey söylediyse bizden özür dilemesi lazım. Öyle ufak tefek çevresinden dolaşarak yapılacak açıklamalar bizim kabulümüz değildir. Devamında da Erdoğan, yabancı savaşçılar asla bizim ülkemizden Suriye'ye girmemiştir. Turist pasaportuyla bizim ülkemizden Suriye'ye geçer ama silahlı olarak geçtiğini kimse söyleyemez hatırlatması yapmıştı. Sonra ne oldu? Beyaz Saray'dan yapılan açıklamayla Biden Erdoğan'ı arayarak Türkiye veya bölgedeki diğer müttefik ve partnerlerin kasten Suriye'de IŞİD veya diğer şiddet yanlısı aşırıcıların büyümesine destek verdiği veya imkan sağladığına yönelik oluşan herhangi bir imadan dolayı özür dilediği belirtildi. Bugün geldiğimiz noktada içimizdeki hainlerin söylemlerinin yanında Can Dündar'ın, Kemal Kılıçdaroğlu'nun, FETÖ'cü hainlerin, MİT tırlarında DAEŞ'e silahlar gidiyordu iftiralarının yanında Biden'ın üstü kapalı imaları çok daha hafif kalıyordu ama Erdoğan'ın sert cevabı Biden'ın başkan yardımcısı sıfatıyla özür dilemesiyle sonuçlanıyordu.
Hatta ABD Başkan Yardımcısının sözcüsü aslında Biden'ın Suriye'deki belirsizliğe vurgu yapmaya çalıştığını söyleyip Biden'ın Erdoğan'a hayran olduğunu bile açıklamıştı. Haydi bakalım şimdi. Emin Çölaşanlar, Uğur Dündarlar, Yılmaz Özdiller. Bilumum Sözcü ve Cumhuriyet Yazar ve Yayın Kurulu üyeleri. Bilumum CHP'liler, bilumum Erdoğan karşıtları. Çıkıp bu sürpriz gelişmelerin habercisi özür dileme hakkında bir tefekküre dalsınlar. Uzun uzun düşünsünler biz yanlış ata mı oynadık diye. Olur ya, bakarsınız yıllar öncesinden gelen Erdoğan hayranlığı Biden'ın Türkiye düşmanlığını frenlediği gibi bir de Trump'tan daha yakın bir samimiyeti de doğurabilir. Biden'cı değilim ama bir gerçek var ki çakallar bile dürüst liderleri takdirle karşılarlar. Kaypaklara kıyasla dürüst siyasetçileri tercih ederler. Bu açıdan Erdoğan'ın dürüstlüğü, Biden'ın tavır değişikliği sürprizi olarak karşılık bulabilir. Bir ihtimal olarak hatırlatayım. Bizim Erdoğan karşıtları sonra kalp krizinden gitmesinler. Ali Karahasanoğlu. Ahmet Varol. IŞİD yeni bir güç gösterisine mi çıktı? Karanlık güçlerin örgütü IŞİD tarafından yine geçtiğimiz pazartesi günü Avusturya'nın başkenti Viyana'da ve Afganistan'ın başkenti Kabil'de saldırılar düzenlendi. Viyana'nın merkezinde 6 farklı noktayı hedef alan saldırılarda 4 sivilin hayatını kaybettiği ve 22 kişinin de yaralandığı açıklandı. Saldırıyı en az 3 kişinin gerçekleştirdiği ifade edildi. Bunlardan biri polis tarafından öldürüldü ve onun Makedonyalı bir IŞİD sempatizanı olduğu ve hem Kuzey Makedonya hem de Avusturya kimliği taşıdığı belirtildi. Saldırıyı daha sonra IŞİD'in üstlendiği haberlerde dile getirildi. Aynı gün yine akşam saatlerinde Afganistan'ın başkenti Kabil'de Kabil Üniversitesi'ne yönelik de bir saldırı düzenlendi. Kabil Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde bir kitap sergisinin açılışının yapıldığı ve bazı devlet yetkililerinin de orada olduğu sırada en az 3 kişi tarafından gerçekleştirildiği belirtilen bir saldırı düzenlendi. Çoğunluğu üniversite öğrencilerinden oluşan 22 kişi hayatını kaybederken yaklaşık 20 kişi de yaralandı. Polis daha sonra saldırganları bulmak için 6 saat süren bir operasyon gerçekleştirdi ve 3 kişiyi ölü olarak ele geçirdi. Olay sonrasında Taliban olayla bir ilgisi olmadığını ve saldırıyı onaylamadığını dile getirdi. Sonrasında bu saldırıyı da IŞİD'in üstlendiği haberlerde dile getirildi. Avusturya'daki saldırılar başta ABD ve Avrupa ülkeleri olmak üzere bütün dünyada geniş yankı bulduğu halde Kabil Üniversitesi'ne yönelik olarak gerçekleştirilen ve çoğu üniversite öğrencisi 22 kişinin hayatını kaybettiği, 20 kişinin de yaralandığı olay çok fazla gündem konusu olmadı. Saldırılar birbirine yakın saatlerde gerçekleştirildiği için muhtemelen Viyana'daki saldırılar Kabil'deki üniversite saldırısı olayını gölgede bırakmıştı.
Çünkü küresel güçler ve onların sesi durumundaki medya organları açısından Viyana'daki saldırılar daha önemliydi. Ve Kabil'deki saldırı her ne kadar tam bir katliam tarzında olsa da onun çok konuşulması belki Viyana'daki saldırılara odaklanılmasını engelleyebilirdi. IŞİD'in son dönemde bayağı mevzi kaybetmesinden ve gerilla gücünün zayıflamasından sonra böyle saldırılarla öne çıkmaya çalışması muhtemelen yeni bir güç gösterisi atağına geçtiğine işaret etmektedir. Ancak bu atağında bir taraftan Viyana'da saldırılar gerçekleştirirken diğer taraftan aşağı yukarı aynı saatlerde Kabil'de de geniş çaplı bir saldırı düzenlemesi ve Müslüman öğrencilere yönelik olarak tam anlamıyla bir katliam gerçekleştirmesi aslında savaşını belli bir kesime karşı değil, doğrudan insanlığa karşı yürüttüğünü belgelemektedir. Onun böyle bir tavır içinde olması ise onu piyasaya çıkarmak ve kirli oyunları için kullanmak isteyenlerin de insana ve insani değerlere saygılarının olmadığının göstergesidir. IŞİD'in hangi bayrağı salladığına, hangi maskeyi taktığına değil, kimlerin hesaplarına ve çıkarlarına yarayacak faaliyetler yaptığına dikkat etmek gerekir. Onun bugüne kadar gerçekleştirdiği eylemler içinde İslami değerlerle örtüşen ve İslami mücadelenin amaçlarına yarayanı bulmak imkansız gibidir. Irak'ta da Suriye'de de işgale ve zulme karşı verilen mücadeleyi sürekli arkadan vurdu. Öte yandan sergilediği vahşetin görüntülerini de medya organlarına dağıtırken bunları İslam adına yaptığını ileri sürmek suretiyle İslam karşıtı propaganda yürütmek isteyenlerin eline hazır paket malzeme verdi. Son Viyana saldırısını düzenleyenlerden söz edenlerin de IŞİD terörü yerine İslamcı terörist nitelemesini kullanmaları onların işlerini ne kadar kolaylaştırdığını göstermesi açısından düşündürücüdür. Viyana saldırıları doğrudan İslam'a ve onun peygamberine savaş açarak bütün İslam dünyasında büyük tepkilere neden olan Macron'un işini kolaylaştırdı. Bütün ahlaki değerlere ters düşen bir yöntemle Müslümanları aşağılamaya çalışan Macron, bu karanlık saldırılar karşısında kendine tutunacak bir dal buldu. IŞİD'in eylem tarzına baktığımızda bunu çokça yaptığını görmemiz, gerçekte kimlerin işine yaradığını göstermesi açısından dikkat çekicidir. Ahmet Varol.